Merhaba arkadaşlar. Dünyada çok önemli ve kritik gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Okulların tekrardan uzaktan eğitime geçmesini bile çok ama çok ciddi bir şekilde etkiliyor. Peki nedir bu? Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. İlk öncelikle Avrupa'da başlayan BA4 ve BA5 varyantları. Bu varyantlar Avrupa'da yayılmaya başladı ama şu anda baskın varyant haline gelmedi. Şunu da belirtelim, uzmanlar önümüzdeki aylarda Avrupa'da baskın varyant haline gelebileceğini söylüyor ve Avrupa'da baskın varyant haline geleceği de gösteriliyor istatistiklere, verilere göre. Ve eğer böyle bir şey olursa ne olur? Özellikle BA5 varyantı şu anda 22 Mayıs'a kadar Portekiz'de en yaygın varyant olması bekleniyor. Peki nedir ve önümüzdeki günlerde okullar için ne gibi değişiklikler yaşanabilir? Evet, şu anda vakalar az, işte her şey normalmiş gibi devam ediyor ama bu BA4 ve BA5 varyantlar aşılardan da kaçabiliyor. O nedenle bu varyantlar çok kritik. Eski günlere bizleri geri gönderebilir. Şunu da belirtelim ki sizlere, biliyorsunuz sonbahar aylarında özellikle ciddi bir vaka artışı yaşanabilir eğer böyle bir şey yaşanırsa. Vaka artışının yaşanmasıyla beraber okulların tekrardan uzaktan eğitime geçmesi, okulların açılmaması gündeme gelebilir. Bu da çok önemli bir mesele. Çünkü vakaların artmasıyla beraber okulların tekrardan uzaktan eğitime geçmesi gündeme gelebilir. Zaten uzaktan eğitim altyapısı artık buna hazır. O nedenle hemen hızlı bir şekilde uzaktan eğitime başlanabilir arkadaşlar. Ciddi bir artış yaşanırsa, ki yaşanması da bekleniyor. Bunu belirtelim sizlere. Bu da önemli bir gelişme. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.